Merhaba arkadaşlar. Şimdi login işlemlerini gerçekleştireceğiz. Login işlemleri için Presentation Layer katmanı içerisinde yer alan Controllers'tan bir tane controller üretiyoruz. Controller'ın üstüne geliyoruz. Add diyoruz. Controller seçeneğini seçiyoruz. Ve buradan Empty'yi seçiyoruz. Add diyoruz. Ve controller'ımıza bir isim veriyoruz. Controller'ımızın ismi Login Controller olarak belirleyelim. Controller'ımızın içerisinde Sign in Manager nesnesini üreteceğiz. HTTP GET ve POST kısımlarını yapacağız. Sign in Manager nesnesini üretmemiz için öncelikle private read only diyoruz. Sign in Manager sınıfından AppUser sınıfını kullanarak üretiyoruz. İlgili using alanlarını ctrl nokta ile seçelim. Sign in Manager için ctrl nokta dediğimizde ilgili using alanı, AppUser için de ctrl nokta dediğimizde yine namespace alanını belirleyelim. Şimdi yapıcı metodumu oluşturmam gerekiyor. Arka tarafta oluşturduğum nesnenin new'lenmesi için class kısmına gelip ctrl noktaya tıklıyorum. Ve buradan constructor'ı seçtiğimde default kendisi şu yapıyı oluşturuyor, yapıcı metodumu. Şimdi HTTP GET ve HTTP POST kısımlarını yapacağız. HTTP GET ve POST kısımları için benim ihtiyacım olan giriş ve şifre işlemlerini tutacak bir sınıfa ihtiyacım var. Bunun için Models'e gidiyorum. Models'in üzerinden bir sınıf oluşturuyorum. Yine aynı katmandayım. Presentation Layer katmanda Models'e gelip Add diyorum. Class seçeneğini seçiyoruz. Ardından sınıfımıza bir isim veriyoruz. Sınıfımızın ismi Login View Model olarak belirledim. Login View Model sınıfımızın içerisindeki property'lerimizden bir tanesi kullanıcıya, bir tanesi de şifreyi tutacak. İkisi de string veri olduğu için public string olarak girdik property'lerimizi. Prop tab tab dediğimizde kısa yol olarak burada get ve set kısımlarını, public kısımlarını getirebilirsiniz. Şimdi tekrar login controller'a geri dönelim. Login controller'da HTTP get kısmında action result index deyip return edip view'liyoruz. Post kısmında, şimdi post kısmında öncelikle ilk başta public action result index deyip login view model'den sınıfımızdan, login view model oluşturduğumuz sınıfımızdan model parametresini türetelim. Sonra result değişken adıyla değişken tipi var olan await metodunu kullanarak daha önce nesnemizi oluşturmuştuk ya da sign in manager, bakın burada oluşturduğumuz nesne ile metodumuzun adı password sign in asynchronous yapıyoruz burayı. Asenkronik bir yapıya sahip olması lazım. Ctrl noktaya tıkladığımız zaman kendisi default olarak burayı asenkronik yapacak. Index, buradaki indeksi de asenkronik yapacak. Asenkronik olmasın index ama public asenkronik yazabilir burada. Şimdi bunun içerisinde alacağı parametreler var. Yani değerler var. Bunu nasıl alacak? Şimdi zaten kendisi burada bir açıklama kısmını veriyor bize. Diyor ki Username'i, password'u ve şifre eğer ki yanlış girildiyse ya veyahut da şifre girildikten sonra da hatırlansın mı şeklindeki yer üçüncü kısım. Dördüncü kısım ise şifre yanlış girildiğinde yanlış girilme sayısını birer arttırsın mı diye söylüyor. Şimdi bakalım. Öncelikle biz ne yapacağız? Burada oluşturduğumuz class'ımızın içerisindeki kullanıcı adını, şifreyi ve dediğimiz gibi buradaki false ile buradaki false, buradaki false şifrenin hatırlanması için, diğer false ise şifre yanlış girildiğinde bir sayı değeri arttırması için kullanılıyor. Şimdi eğer ki şifre girdik, doğru ise if dedik, result success dedik, doğru ise gideceği ekran kurslarımın olacağı ekrandı. Kursun indeksine gitmesini istiyorum. Onun için redirection course index diyoruz. Eğer yanlış ise o zaman tekrar başa dönsün. Controller kısmı bu kadar.